Ve şimdi piyasaya dair beklentileri daha detaylı almak üzere Allbatross Yatırım'a gideceğiz. Varlık Yönetim Şube Müdürü Gürkan Altınçekiç bizimle beraber. Gürkan günaydın, hoş geldin.
Günaydınlar Reyhan, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, borsa tarafına baktığımız zaman şu anda iyimser bir hava var gibi ama tabii bankacılıkta ve turizmde biraz daha negatif olduğunu görüyoruz hareketlerin. Ne dersin, hani biraz daha o coşkunun 10.200'lerin tekrar görülebilmesi ve üzerine çıkabilmesi için hangi faktörler gün içinde acaba rol oynar?
Ya aslında bankacılık endeksiyle ilgili olarak baktığınızda iki gündür konsolide olmasının sebebini biraz da geriden bakıp tartışmakta fayda var. 5 Kasım tarihinde endeks 8500'lü rakamlardan 10.200'lü seviyelere geldi 9 Aralık'a kadar ve burada bankacılık endeksi ortalamada bizim 4 tane büyük bankamızın ortalama getirisi %30'lar seviyesinde oldu. Yani son iki gündür aslında bankacılık sektörü üzerinde yaşanan baskının biz aslında kar satışı olduğunu öngörebiliriz. Endeks tarafında baktığımız zaman 10.200-10.400 aralığı beklediğimiz direnç bölgesi. Bunun 10.000'in altına çok fazla sarkmasını beklememekle beraber olası sarkmalarda da 9.800'lü rakamları hedef fiyat olarak, hedef seviye olarak gösterebiliriz. Burada önümüzdeki bugün özellikle öğleden sonra açıklanacak Amerika'daki enflasyon rakamları endeks üzerinde oluşabilecek baskı, olumlu enflasyon rakamları endeks üzerindeki oluşacak baskıları azaltacaktır diye düşünüyorum. Bununla beraber önümüzdeki hafta yine Avrupa Merkez Bankası ve Amerikan Merkez Bankası'nın faiz indirim süreçleri, bir sonraki haftada bizim kendi Merkez Bankamızın faiz kararları olacak. O nedenden dolayı olası düzeltmelerde bankacılık endeksinde alım fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var. Turizm sektörü ölü sezona giriyor. Ölü sezon dediğimiz kış aylarına giriyoruz. Bu sezonda özellikle turizm endeksinde bu tip hareketleri çok normal karşılıyoruz. Yine havacılık sektörünün de bu şekilde aynı şekilde baskı altında kalma sebeplerinden bir tanesi de aslında bu dönemden kaynaklanıyor ama yine Ocak'tan sonra, Ocak ortalarından sonra yeni sezon fiyatlamalarıyla beraber hem havacılık sektöründe hem turizm sektöründe ben yine yukarı yönlü bir artış beklerim.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Detaylı paylaşımların için diyelim. Allbatross Yatırım Varlık Yönetimi Şube Müdürü Gürkan Altınçekiç konuğumuzdu.